Sen Müslümana namaz kıl diyemiyorsun. Sen Hz. Muhammed'e benzemek için öğüt veremiyorsun. Sen Müslüman bir hanıma tesettür, Hazreti Ayşe, adınız Ayşe galiba ve Fatıma, Fatıma annemiz gibi olsanız size daha yakışanı bu değil midir diyemiyorsun. Sen Müslümana ortak imani değerlerinden konuşamayacak kadar sinmiş. Özür diliyorum, kafamı çeviriyorum. Mimar Sinan dışında öyle bir ötleksin, kusura bakma. Daha Müslümana Allah'tan bahsedemiyorsun. Evladınla konuşamıyor, torununa rica edemiyor, yeğenine yavrucum diyerek tatlı tatlı Allah'tan bir şöyle bir sabah rüzgarı estireme. Adam homoseksüelliğin propagandasını ekranda rahat rahat öyle parti kurabiliyor, partisine kulis yapabiliyor, mecliste çalışma yapabiliyor, alan alan dolaşabiliyor. Ben onlarla bir kapışmadan bahsetmiyorum. Sadece hayasızlığın, ahlaksızlığın nerelere doğru gittiğini edepli, hayalı, namuslu, kök değerlerine bağlı bunca minarelerin, bunca kubbelerin, bunca her tarafı kaplayan ezanların, Kur'an kurslarının, medreselerin, imam hatiplerin, ilahiyatların, gönüllü kültür teşekkülleri, Allah derde çalışan vakıfların, derneklerin, bunca örtülerin, bunca Ramazan etkinliklerinin, bunca hac heyecanının, dünyanın en çok hacca ve umreye adam gönderen ülkenin çocuğu olarak ya. Beni bunları konuşmak hakkım değil mi? Ha gayret kardeşlerim deyip aslınıza dönmenizi teklif etmek. İnsanları tekrar silkeleyip senin atan, senin kökün, senin değerin, senin aslın. Bir şempanze değil, Adem'e kadar dayanır demek benim ve senin ve onların ortak işimiz değil midir? Ya bana söyler misiniz? Ortak derdimiz değil midir ya? Onun için hepinizi bir daha kendinizi gözden geçirmeye davet ediyorum.